Bilindiği gibi Şişli bölgesi İstanbul'da gerçekten bir merkez nokta, aynı zamanda değerli bir nokta. Çünkü Şişli bölgesinden İstanbul'un her yerine ulaşma imkanına sahipsiniz toplu taşımayla, metro, metrobüs ve otobüs kullanarak. Dolayısıyla bu her zaman için Şişli bölgesini değerli kılıyor. Şişli bölgesinde geniş bir fiyat aralığı var. Çünkü rezidans tarzı binalar da olduğu için bölgemizde 250-300 binle başlayıp 1 milyon dolarların üstüne kadar çıkan geniş bir fiyat aralığı var. Kiralamada ise 1500-2000 TL ile başlayıp 15-20 bin lira kadar çıkan geniş bir fiyat aralığı var. Bu fiyatın geniş aralıkta olmasının sebebi dediğim gibi rezidansların da bölgemizde bulunması. Bu arada Şişli bölgesinde 25 tane mahalle var. Yaklaşık 275 bin nüfus var. Anadolu'daki birçok şehirden daha fazla insan yaşıyor Şişli'de. Bölgemizde en kıymetli mahalle olarak değerlendirmek gerekirse 3 tane mahalleyi saymak lazım. Esentepe Mahallesi, tanımlamak gerekirse o mahalleyi insanlara Astoria'nın da içinde bulunduğu, Gayrettepe bölgesinin bir kısmının içine aldığı Metro City'ye doğru giden bölge. Tabii rezidansların olması sebebiyle en kıymetli bölge Esentepe Mahallesi oluyor. Fulya Mahallesi, Cevahir ve çevresinin bulunduğu mahalle, Ortaklar Caddesi'nin olduğu bölge. Bir de Merkez Mahallesi dediğimiz Şişli Camii'nin çevresindeki yine nitelikli konutların olduğu bölge. Son dönemde de Cumhuriyet Mahallesi olarak isimlendirilen büyük nitelikli rezidans türü binaların yapıldığı, işte Antil'in, Divan'ın, benzer birçok projenin yapıldığı Cumhuriyet Mahallesi de aynı zamanda Dolmabahçe Tüneli avantajını da kullanarak o bölgede de ciddi bir yapılaşma var. Bizim bölgede merkezi olma sebebiyle ciddi bir talep var. Bu talep şu anda yabancı ağırlıklı diyebiliriz. Son dönemde özellikle son bir yıldan beri bizi arayan müşterilerin %30'u artık yabancı olmaya başladı. Yabancı derken çok farklı ülkelerden insanlar geliyor. Örnek vermek gerekirse Kore, Çin, Japon, Orta Doğu'dan işte İran, Irak, Suriye, Libya, Türkiye Cumhuriyetler. Dolayısıyla gerçekten bizim bölgemizde de artık ciddi bir yabancı talebi oluşmaya başladı. Bu sadece konut amaçlı değil.
İş yeri amaçlı da aynı zamanda talep var. Türkiye'de son dönemde özellikle yabancılara tanınan vatandaşlık hakkı sebebiyle 250 bin dolara rakam olarak düşürülmesi sebebiyle özellikle vatandaşlık almak isteyen yabancıların 250 bin dolar ve üzerindeki gayrimenkullere ilgisi var. Bizim bölgede de zaten iyi yeni bir bina almak istediğinde bu rakamlar 3 aşağı 5 yukarı tutuyor. Tabii konut kredileri artması satışı olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü herkesin cebinde nakit para olmuyor ya da nakit parası varsa bile onu bir güvence olarak bir kısmını insanlar kenarda tutup banka kredisiyle almak istiyorlar. Konut almak için şu anda doğru bir zaman. Çünkü piyasada gerçekten konut stoğu var ve ciddi fırsatlar var fiyat anlamında. Örneğin Şişli bölgesinde 1 milyon 100, 1 milyon 150 bin liraya satılan dubleks daireler şu anda 900 bin, 850 bin bandında. Banka faizleri yüksek olması, işte doların hareketli olması sebebiyle insanlar birikimlerini o şekilde de değerlendiriyorlar. Fakat alırken kazanma şansının olduğu bir dönemdeyiz şu anda konutta. Dolayısıyla ekonomik koşullara göre konut kredisinin aşağı gelmesi gayrimenkul sektöründe bir hareketlilik sağlayacaktır.